Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Erol Yıldırım. Karşımda koca bir ekip olan Ahmetcan Altıntaş. Arkadaşlar, kanalım hakkında bilgi vermek gerekirse beğendiğim kombinleri, kıyafetleri sizlere göstermeye çalışacağım. Genelde alışverişlerimi internet üzerinden yaparım. Bu sefer bu tarz kıyafetler seçtim, bu tarz kombinler seçtim. Ben beğendim, umarım siz de beğenirsiniz. Hazırsanız hep beraber göz atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyafetlerimiz bunlar. Ben kombinime siyah pantolonla başlamak istiyorum. Siyah pantolonu çok tercih ediyorum arkadaşlar. Sizin de tercih etmenizi çok tavsiye ederim. Nedenini soracak olursanız arkadaşlar, siyah pantolonu her şeyin altına giyebilirsiniz. Yani çoğu gömleğin, çoğu tişörtün altına giyebileceğiniz pantolon. Trendyol sitesinden aldım arkadaşlar. Gayet rahat bir pantolon olduğunu düşünüyorum. Kumaş olarak likralı bir kumaşı var. Paça olarak dar paça bir pantolon arkadaşlar. Aynı zamanda şurada ufak yırtık detayları var arkadaşlar. Arka cep kısmı da olabildiğince ben küçük cepli pantolonları fazla tercih etmiyorum. Geniş cepli pantolonları daha çok tercih ediyorum. Gayet rahat bir pantolon. Sanırsam fiyatı da otuz beş lira gibi bir bedele satın aldığımı düşünüyorum. Bu siyah pantolonun üstüne arkadaşlar beyaz bir gömlek tercih ettim. Bunu Defacto'dan almıştım arkadaşlar. yüzde yüz keten bir gömlek. Sonbahar, yaz, ilkbahar aylarında giyilebilecek bir gömlek. Gayet şık ve güzel olabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda siyah pantolonun üstüne haki renkli bir gömlek aldım arkadaşlar. Koton'dan aldım. yüzde yüz pamuk bu gömlek arkadaşlar. Bunu da internet üzerinden aldım. Özellikle etiketini sökmedim arkadaşlar. Mağaza satış fiyatı doksan lira yazıyor burada. Ben bunu internetten yirmi altı lira gibi bir bedele aldım. İnternet hayatına dönmemiz lazım. Çünkü bütün ucuzluklar, indirimler internette var. Arkadaşlar aynı zamanda bu siyah pantolonun üstüne bir tane tişört aldım. Siyah beyaz tişörtüm. Kumaşı ince, tiril tiril bir kumaşı var arkadaşlar. Detay olarak yaka kısmında yeşil ve kırmızı renkli detaylar var. Yazın daha çok tercih edebileceğiniz türde bir tişörtüm var.
İsterseniz diğer kombinime geçeyim. O da açık renkli bir pantolonum var. Gayet çok güzel, çok hoşuma gitti. İyi ki de almışım dedim. Fiyat olarak yetmiş lira vermiştim arkadaşlar buna. Likralı değil ama olabildiğince rahat. Paça kısmı dar paça. Gayet güzel bir pantolon. Arka cep kısmı arkadaşlar geniş cep. Bunun üstüne arkadaşlar bir tişörtüm var. Şu tarz bir tişört güzel olabiliyor. Bol bir tişört. Genelde dar paça olan pantolonlarda bol tişörtler daha salaş, daha güzel görünüm sağlıyor. Bunun da kumaşına dikkat ettiğim tek nokta arkadaşlar, kumaşı esnek bir kumaş. Gayet hoşuma gitti. Her zaman giyilebilecek bir tişört arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar bu pantolonun üstüne siyah pantolonda olduğu gibi beyaz renkli gömlek giyebilirsiniz. Ve ek olarak haki renkli gömlek tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Aksesuar olarak kahverengi bileklik, kahverengi saat, kahverengi gözlük, ayakkabı olarak hepsine beyaz ayakkabı giyebilirsiniz. Ama kahverengi bileklik kullanıyorsanız kahverengi ağırlıklı beyaz bir ayakkabı kullanabilirsiniz. Kombin açısından güzel olabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bugün neler giymişim? Hep birlikte hızlıca göz atalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Size altı farklı kombin göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.